Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yetmiş dördüncü ayet-i kerimeyi okuyoruz. Ve ma'na thumme qaset kulubukum. Sonra kalpleriniz katılaştı. Bunun manası istib'adul kasveti, kasvetin amik yani derinliğini, yüksekliğini ifade etmektedir. Min ba'di ma yucibu linel kulubi ve rikkateha. Kalplerin incelmesi, rikkatini gerektirdikten sonra kasvetin, katılığın derinliğini, fazlalığını gösterme manasına gelmektedir. Kalbun kulub, lin, rikkat benzer manalara gelmektedir. Vasifetul kulubi, kalplerin sıfatı bil kasveti, kasvet ile olması. Evet. Meselun li li nebviha. Neb ne demek? Bu'd manasına geliyor. Bu'd. Evet. Anil i'tibari, itibar yani i'tibar ne demek? İbret almak. Vel itti'az, iftiale babından mastar, e, übte'ade aslı ittiaze yani vaazlanmak, ders almak. Kalplerin kasvet ile isimlendirilmesindeki e, sebep nedir? Onların ibret ve ders çıkarma noktasındaki uzaklığına dair bir e, örnektir, misaldir. Evet. Yani onlar bu durumlardan bu durumlardan ibret almaları gerekirken hiçbir şekilde kalpleri tesirlenmiyor. Kalpleri tesirlenmediğinden dolayı kalpleri kasvetle e, e, mi, benzetilmiş. Min ba'di zâlike, bundan sonra. Ey işaretun ila ihyâil katil. Maktul, katil, fail bimana mef'ul. Öldürülen kimsenin diriltilmesine buna işarettir. Yani öldürülen kimsenin biliyorsunuz bir et parçasıyla tekrar dirilmesi var. Kalplerinin yumuşaması gerekir. İbret almaları gerekirken hiçbir şekilde kalplerinde bir yumuşama olmadı. Ev ya da bir başka yorum başka neymiş? Ev ila cemi'i ma taqaddeme minel ayatil ma'dudeti.
E, sayılan, zikredilen e, ayetlerin, geçen ayetlerin hepsine karşı işarettir. Fehiye kel hicareti, evet, kalpler taş gibidir. Fehiye fi kasvetiha, kasveti sertliği noktasında mislül hicareti, taş gibidir. Burada şimdi arkadaşlar müellifimiz kefin bir isim manasında olduğunu ve misl manasında olduğunu ifade etti. Peki niye misl onu da ifade edecek? Ev eşeddu kasveten veya daha sert. Yani e, taştan daha sert. Minha. Bakın burada da mufaddalun aleyhi beyan etti. Evet, minnel hicareti manasında, yani taştan daha sert. Ve eşeddu ma'tufun. Ve eşeddu, buradaki eşeddu matuftur. Matuf, matufun aleyh. Alel kafi, kafa matuftur. Yani şimdi kef harf değil mi? Eşeddu isim. Peki isim harfe atfedilir mi? Ne dedi ama misl manasında olduğu için atfedilebilir. Takdiru ev mislu eşed eşeddu kas eşedde kasve. Yani o yani daha kasvetlidir. Fehuzifel mudaf, mudaf hasfedilmiştir. Evet, mislu yani hasfedilmiştir. Ve ukimel mudafu ileyh, mudafun ileyh yerine getirilmiştir. Mukamuhu yerine. Ev ya da hiye, bu kalpler fi enfusiha eşeddu kasveten, yani bir şey kendi halinde, kendi içerisinde çok katıdır. Yani enne men arafe haleha, yani bunların hallerini bilen şebbeha bil hicareti, taşa benzetir. Ev bi cevherin veya bir maddeye aksa minha, bundan, bu taştan daha sert olduğuna benzetecek bir cevhere. Ve huvel hadidu mesela, mesela bu taştan daha sert ne olabilir? Demir olabilir. Ev men arafeha şebbeha bil hicareti, ve onları bilen ne yapar? Taşa benzetirir. Ev kâle hiye aksa minel hicareti, veyahut da der ki kalpleri efendim taştan daha sert. Ve innema lem yekul demedi. Aksa demedi. Ayette eşeddü dedi. Aksa demedi. Likevnihi olduğu için ebyene ve edelle ala fartil kasveti, sertliğin, kasvetin aşırılığına dair daha belirgin, daha yerinde olduğuna delalet ettiği için. Ve turike terk olundu damirul mufaddali ali, mufaddal alinin damiri terk edildi. Li'ademil ilbas, Evet. E, mufaddalun aleyhin e, terk edilme sebebi İademil ilbas, karışıklık olmasın diye. Ke kavlike Zeydun kerimun, Zeyd kerimdir ve Amrun ekramu. Bakın ekramu min Zeydin e, denmesi gerekirken mufaddalun aleyh burada zikredilmedi. Niye? Zaten e, burada belirgindir. Ve inne minel hicareti, bazı taşlar vardır ki beyanun li ziyadeti kasveti kulubihim alel hicareti. Kalplerinin taşlardan daha sert olduğunun e, beyan etmek içindir bu. Lema yetefecceru minhu'l enhar. Evet. Yani kendisinden sular akar, fışkırır. Ma buradaki ma bi ma'nellezi ellezi manasında ismi mevsuldür. Fi mevdi'in nasbin, nasb manasında. Niye nasb manasında? İnnenin ismi. Ve huve ismu inne ve lamu littevkid. Lema'daki la tevkittir. Ma innenin ismidir. Ve tefeccür et-tefettuh bis-sa'ati vel kesra. Evet. Tefeccür ne demek? Tefettuh bis-sa'at, yani çok geniş bir şekilde olduğunun e, ve çok fazla olduğunu, suyun çok fazla aktığını beyan etmek için. Ve inne minha lema yeşşakkaku asluhu yeteşakkaku tefeul babından, yani e, yarık vardır. Ve bihi qara'el a'meş. A'meş bu şekilde okumuş. Fe kulibetit ta'u şinen ve udgimet. Evet, şeşekkaka işşekkaka şeklinde olduğunu beyan ediyor. Feyahrucu minhul ma'undan su çıkar. Yani enne minel hicareti ma fihi hurukun. Huruk gedik yani. Taşlarda öyle taşlar vardı ki kendisinde gedik vardır. Vasi'atun geniş, yetedeffeku minhel ma'ul kesir. Kendisinden çokça efendim su fışkırır. Yani yete, yetedeffeku ne demek? Yetefecceru manasında. Ve minha ma yeteşakkaku inşikakan. Evet, bu taşlardan bazıları yarıktır. Nasıl yarık ama? Bir tuli ev bil ev ya da bil ardı, uzunluk veya enine yoluna yarıktır. Feyenbu'u minhu'l ma'u eydan. Evet, o taşlardan e, kaynak sular fışkırır da ve kulubuhum la tende, kalpleri yani la takşa'u, bir haşyet, bir ürperme olmaz. Ve inne minha lema yehbitu yeteradde, düşer min a'lel cebeli, dağın en üst tarafından, min haşyetillah, Allah korkusundan. Qile hiye mecazun, yani Allah korkusundan taş düşmesi, taş Allah korkusundan düşüyor. Bunun manası ne demek? Bir kıyıl görüşe göre mecazdır diyor bu. Hani kıyadi, Allah'a olan teslimiyetinden, boyun eğmesine karşılık bir mecazdır. Li emrillahi, e, Allah'ın emrine karşı e, durduğundan dolayı, Allah'ın emrine itaat ettiğinden dolayı bir mecazdır. Ve enneha la tem ve enne o kalpler ise la temteni'u ala ma yuridu fiha. Ala ma yuridu fiha, yani Allah'ın muradı noktasına, Allah'ın muradı noktasına, Allah'ın istekleri noktasında imtina etmiyor ama ve lakin taşlar Allah'ın emrine tam bir itaat içerisinde. Ve kulubu haula, bunların kalpleri ise la tenkadu, efendim e, itaat etmiyor, boyun eğmiyor. Ve la tef'alu ma umirtu bihi, yani benim yapmış olduğum veya ve la umirat diyelim. E, emrolunmuş şeyleri onlar yapmazlar. Ve kîle el muradu bihi hakikatul haşye. E, birinci görüşte mecaz dedi, ikincisinde hakikidir dedi. Haşyet hakikidir. Ala ma'na, şöyle bir mananın ennehu yahluku fihil hayate ve temiz. Allah Celle Celaluhu onda taşlarda hayat ve temyiz yaratıyor. Ve leyse şartu halkil hayati ve temyizi fil cismi. Bir cisimde hayatın ve temyizin, mümeyyiz e, olmasının, e, mümeyyizin yaratılma şartı değildir. En yekûne ala bunyetin mahsusetin inde ehli sünnet. Ehli sünnete göre yani muayyen hususi bir bünye içerisinde e, yaratılma şartı yok. Yani e, yani bir şeyde hayat olduğu zaman da, temiz olduğu zaman da illa onun hususi bir bünyede, hususi bir efendim e, fizyolojik olarak yaratılma şartı yoktur ehli sünnete göre. Ve ala hâzâ kavluhu teâlâ lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebelin. Evet, bu ayette bu şekildedir diyor. Bu manada anlaşılır. El ayet, ikra il ayet, ayet sonuna kadar oku. Yani ve kulubuhum la tahşâ. Yani onların kalpleri ürpermiyor. Allah'tan korkmuyor. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah yaptıklarınızı yaptıklarınızdan asla gafil, haşa değildir. Yaptıklarınızı bilir, görmektedir. Ve bil yayi mekkiyün ya'melun, Mekki İbn Kesir. Ve huve vaidun. Bu da nedir? Vaid bir tehdittir. Vaid var, vaid var, bir de vaid. Vaid ise nedir? Bir tehdittir. Evet, burada kalalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.